Yanında koş üstüne Last'a döneceksin. DB'si düştü vur. Last Mohican ortada. Koş. Koş süperli. Vur üstüne alanları dağıtıyor. Torment düştü bas alan. Bas alan. Bas alan. Bas alan. Bas alan. Girze'den hemen solda Neter Drakis. Neter Drakis yanımda DB'li Master. Kaldıramadı adam. Full. Bırakma. Dön şimdi Last Mohican'a. Last Mohican'a dön. Last Mohican'a dön. Kürünü aldı DB'li Master. Tekle. Bir daha attım DB'si düştü.
Alana çık kanka.
Bırakma. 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 Ölecek üstüne. Torment düştü. Bas alanı. Bas alanı. Bas alanı. Bas alanı. Bas alanı. Girze'den de MC Cormick DB'li Master. Kaldır Last'a dön. Kaldır Last'a dön. Malisi düştü. Kapmadı. Dön MC Cormick'e bir daha parti başkanı. Yanımda DB'si düştü. Kür tut. Kür tut kanka bir şey olmaz. DB'li Malisi MC Cormick.
Alana çık, alana çık, alana çık.
Şimdi Torment düştü. Bas ortaya alanları. Bas ortaya alanları. Toplu 10K alacağım. Kür gel. Kür. Tuttuk da. Kaldırdım. Yine Angel Ram. Teklon kan aldım seni. Durma.
Aldım bana da aldım.
Alanları aç. Torment düştü. Bas ortaya alanları. Bas ortaya alanları. Geldi ben. Geldi.
Ayo, drop that shit.
Kaldırıyorum şeyde. Bir açıl DB'leri oyna. DB'leri oyna.
Arkada okçu vuruyor.
DB'leri oyna. Şimdi Torment düştü. Bas alanları. Bas alanları. Bas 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 bas. Aldım. Almadım. Şimdi açıl abi herkes. Şimdi açıl. Açıl. Tekton kan aldım. Kuatro sana dönecekler. Full dikkat et. Sana dönecekler.
Al Kormiye.
Aldım. Şimdi alanları vur. Torment düştü. Kür gelsin kanka. Bas alanları. Toplu 10K almadım. Şimdi üzerinde Mayıs veriyor. Şunu bir teklesene. Bak üzerinde Mayıs veriyor. DBS düştü. Malis düştü. Mal mal vurup duruyor. Vur şuna. Hemen gel sağdaki Neter Drakis. Aldım toplu 10K. Neter Drakis oyna bir. Neter Drakis bırakma. Bırakma bir oyna. Şimdi alanları vur üstüne. Torment düştü. Bas alanları. Bas ortaya alanları. Bas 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 bas. Aldım Kuadro'nu Tekton Kan'ı. Dön ortada Last Mohican. Herkes dönsün. DBS düştü. Malis düştü. Tekle. Tekle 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 tekle. Bırakma. Şimdi alan açılıyor. Torment düştü. Bas ortaya alanları. Bas ortaya alanları. Bas bas bas. Last'a bir daha dön. Last'a bir daha dön. Kürü aldı. Süperli. Süperli tekle. Last Mohican. Kür gelsin. Malis'e düştü. Sen de dakika. Tekton Kan'ı aldım. Açıl. Toplu 10K aldım. Şimdi dön bas alanları ortaya. Bas alanları. Bas bas bas. Last'a dön. Hemen DB'li Malis'i. Oo. DB'ye dön dön. DB'ye dön dön.
Sonra döner sikerim bak iyi biliyorum.
Dön Neter'e, dön Neter'e, dön Neter'e. Abi tona döndüler, tona. Neter'e dön. Kaos. Neter, Neter. Bırakma dön MC Cormick. MC Cormick.
Last da Malisli.
Full. Bırakma Bırakma.
Dön Last'ı kestir. Kes.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Dön buffer'a, dön buffer'a seri bir şekilde. Dön buffer'a. Tam kaldırama. DB dön bir daha.
Vur yere lan.
DB bir daha dön. MC Cormick. Full. DB'li Malisi. Hadi sik.
Dediğim mi?
At ton abi. Herkes ton atsın.
Baba yere bir vurduk baba.
Terörler.
Burnu geldi buradan buraya. Sonra bir tane daha koydum baba. Burnu tam tur yaptı, eski yerine geldi.
Koş lasta. Koş lasta bak solda. Koş lasta sizi bekliyorum. Kürü geldi süperli. Tekle. Malis'e düştü. Alan vuracaklar. Attım torment, bas alanı.
Yo, GANKURT Manas.
Bas alanı ortaya. Bas alanı ortaya. Bas ortaya. Hemen sağdaki pres. En sağdaki bak.
Reklamını yaptım. El salla.
Neter Drakes dışarıda.
<laughs> Neyse.
Arkada DB'let Malis'te. Nereye gidiyor amına koyayım bunlar ya?
İkincileşin.
Full Malis'te düştü. Hemen gel şey.
Alana Seni fleximle uçurur yere düşene kadar 5 posta atarım.
Subside attım. Alan vuracaklar. Aldım toplu 10K. Gel MC koymaya. Bas teskente.
Ben ayakta alkışlar eş dost tarafım.
Bas teskente MC koymaya. DB düştü. Malis düştü.
Bana bulaşman hataydı, al taktım madalyanı babacık.
Full parti başkanı. Tekle.
Seni kimse demiş.
Bırakma bırakma. Şimdi dön bas alanları hazırla.
Hala daracık.
Torment düşü bas alanları. Bas alanları.
Fıtratımda yok kankamı yeni kanatmak.
Bas bas bas.
Bizde kanı koldan değil alırlar anca makattan.
Bas bakalım değil. Hemen aç dön.
Çok sokmadım abartma lan, diktim apartman.
Tezgah olursun. Ortada cehennemi tutsanız abi. Cehennem var şu.
Ben flex ünlü oldum, sen hidra markadan.
Nihat'ta oynuyor. DB düştü. Malis düştü.
10 kişi prim değil demek saf olmayın.
Alanları vur üstüne. Alanları vur üstüne ortaya. Torment düşü bas alanı.
Rapçileri gelin ediyorum, sensin bu ay abonmanım.
Hemen dön Last Mohican.
Bir daha manası karşına alacak olursan stolhır.
Last Mohican'a dön. Bırakma. Last Mohican'ı bırakma bak. Uzak.
Girer o gardaki bütün tren vagonları.
Deskente uzak. DB'li Malis'te. Öldür onu.
Gazi Osman Paşa burası, kaba etine dövme korum.
Aldım tek 10 kan. Hemen subside at. Alan vuracaklar.
14 yaşında kız elleyen fanlarına örnek olur.
Subside attım. Sıkıntı yok. Aldım. Tamam. Şimdi dön bas alanları.
Klibindeki otistik hareketlerin kamu spotu gibi.
Şimdi dön bas alanları. Torment düşü bas alanları. Oyna oyna oyna.
Bonsai içmeyin sonra çocuğunuz böyle olur.
Oyna gir hemen gir. MC koyma önünde.
Ateşte yaklaşma, combo çektim ergen.
Adamı kaldır. DB'li Malis parti başkanı.
Ben hardcore'u yaparsam adına porno şekli derler.
Bırakma. Ölecek.
Dağılan toplatınla yerden.
Şimdi desken tut. Bas deskenti.
Ben uyu bir başka cevap vermem.
Neter Drakes. Süperli. Süper. Neter Drakes. Bırakma.
Ateşte yaklaşma, combo çektim ergen.
Bırakma adamı kaldırıyor ya.
Ben hardcore'u yaparsam adına porno şekli derler.
Yat kaldırdı. Bir daha neter.
Dağılan götü toplatınla yerden.
Bırakma alan vuracaklar.
Ben uyu bir başka cevap vermem.
Kür gelsin. Kür gelsin. Şimdi dön bas alanları ortaya. Dön bas alanları.
Jartiyeri giyin gel, bu prim değil anlaşalım.
Bas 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 bas.
Kemik kırmak için muştaya ihtiyacı yok kargaşanın.
Hemen gir şeye. MC koymaya en açık. Parti başkanı koş.
Fazla saçmaladım fakat bil arayı da kapatırım.
DB'si düştü Malis düştü. Bırakma.
Pakete resmini koysalar sigarayı da bırakırım.
Bırakma. Bırakma. Attım subside. Last Mohican'a bir dön.
Bu gevşeklerde prim kokusu alsa hemen verir baş.
Last Mohican'a bir dön. Last Mohican'a dön.
Sıfatı team aynı Selahattin Demirtaş.
Alan vurduracağım. Vur vur vur. Kür gelsin abi. Torment düştü. Bas alanları.
Ezileceğini bile bile saçma hatta direnmen.
Bas alanları. Bas alanları. Kaçma.
Rüyamda bir gördüm evet Stolhır'a girerken.
Gir Last Mohican. Last Mohican. DB'li Malis'te.
Şimdi bana ne diyeceksin abimi, kankamı ya da neyse sen giyin gel bir tanganı.
Aldım tek sen durma. Sen durma. Durma. Attım subside. Şimdi dön bas alanları beyler.
Biraz kan tadıyla yaptım, hisset içine yeterli.
Hazır ol. Torment düştü. Bas alanları. Bas alanları.
Askerlikte piyadeydin, adamlığın bedelli.
Aldım 10k deskent al çek.
Abicim ergenlikten kurtulup biraz daha olgun olun.
Deskent çek. Adamı. Deskent al çek adamı. Hemen ortada çift bak.
Bu film artı 18 ve pornografik korku dolu.
Raptor. Parti.
Kapalı gişede oynatacağım anıran MC donu.
Arkada DB'li Malis'te. Tekle şunu.
Yani şarkının ana teması Koydum onu.
Full. Hemen alanları aç. Torment aç. Bas alanları.
Ateşte yaklaşma, combo çektim ergen.
Bas alanları. Vur üstüne. Bas bas bas.
Ben hardcore'u yaparsam adına porno şekli derler.
Joven'le dön. Joven'le dön. MC koymaya hazır ol.
Dağılan toplatınla yerden.
Parti başkanı bak. Arkanda.
Ben buyu başka cevap vermem.
Kürümü aldım. MC koymaya dön. MC koymaya dön.
Ateşte yaklaşma, combo çektim ergen.
Şimdi Pisco'yu gör bak. Önünde Pisco. Pisco hazır ol.
Ben hardcore'u yaparsam adına porno şekli derler.
DB'li Pisco. DB düştü Malis düştü.
Dağılan toplatınla yerden.
Pisco. Oyna benimle.
Ben buyu başka cevap vermem.
Alanları da vur üstüne. Torment düştü. Bekle.
Tam manas bir Rolex sense ucuz mal bir Casio'sun.
Şimdi vur.
Neden internette bolca fake hesapla kasıyorsun?
Tek ton kan aldım. Alan vuracaklar. Toplu 10 aldım. Açıl.
Gırtlağına basıyorum ve ben şahım al piyonu.
Açıl açıl açıl. Açıl. Subside attım.
Bana sanalda bu diyen klavye şampiyonu.
Hemen dön MC koymak bak. Parti başkanı ileride. Solda dön. Kürü geldi.
Konuşmadım artık sır tutmaz bu tam bürünür.
DB'li Malis'te. Kürünü al.
Hip hop sayfalarına yalvar yayınlasın albümünü.
Hemen dön şeye diğer DB. Diğer DB'ye dön.
No birle bedava düet atman dileğiyle.
Diğer DB'ye dön. Neter hareket. Neter hareket.
Adet kanını iki parmak yapıp gösteren bir düdüğü.
Ortada bufflarını gör. Hazır ol.
Ben de C'ye bekle çalar, sen de ay ay ol. Bütün fayanı döktüm oğlum, yakışır giyse dantel mayo.
Uza dönecekler. Hazır ol. Kaldır adamı.
Cesedim parçalanır, yeni bir mekan buldum.
Kaldır hemen dön Alan dikkat et.
Tankurt tünde check-in yaptı, o artık bir mayor.
Toplon K Deskent ol çevir. Deskent ol çevir.
Pasif ordun kaldırmaz dört bir koldan saldırımı.
Şimdi hazır ol. Last Moikan geliyor. Aldım Tekton K'nı.
Bil ki seni evinden değil erkekliğinden aldırırım.
Durma. Durma, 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 durma.
Bir dikiş tutmaz yeter bazen, kapat bence baldırını.
Hazır ol şimdi alan bas, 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 bas.
Bir dahakine cevap vermem, cenazeni kaldırırım.
Torment tuş, bas ortaya alanları. Bas ortaya alanları. Geldi.
Ateşte yaklaşma, combo çektim ergen.
Kür gelsin aldım toplam kan.
Ben hardcore'u yaparsam adına porno şekli derler.
Hemen dön ortada Maestro varıyor. Bak İrinomlu. DBS düştü, Malis düştü, Maestro üzerine.
Dağılan toplatınla yerden.
Biraz atak oynuyor. Full.
Ben buyu bir yerim, başka cevap vermem.
Full AP oynuyorlar. Gel şimdi Bana geç. Bas torment.
Ateşte yaklaşma, combo çektim ergen.
Subside aldım şimdi.
Ben hardcore'u yaparsam adına porno şekli derler.
Ortaya gel. Ortaya gel. Alan Dön bas alanları.
Dağılan toplatınla yerden.
Torment bas alanları. Bas alanları.
Ben buyu bir yerim, başka cevap vermem.
Aldım ben de toplam kan. Devam et. Last Moikan'ı bırakma. Last Moikan'ı bırakma ortada.
Ne yaptın sen yeğen ya?
Kürü geldi süperli.
<laughs>
Tekle. Malis'e düştü. Bırakma bırakma bırakma. Dön DB.
2014 Tankurt Manas.
MC Cormick, MC Cormick, MC Cormick.
Ateşte Yaklaşma Part 2.
DB'liyim ben. DB'liyim. Şimdi alanları hazırla.
Beat'te Tolga Eren.
Hazır ol. Açıldı. Kaos açıldı.
Yo.
Torment düştü. Bas alanı. Bas alanı. Bas alanı.
Müzisyen egolarıyla çalışır.
Kür gelsin kanka. Hemen dön şeye DB'lere dön.
Egolarıyla var olur. Benim hedefim hep yüksekte olduğu için kendimi en üste koyarım.
Bak MC Cormick. Alan geldi. Aldım 10K. Aldım 10K açıldı.
Şimdi iyi dinliyorsun.
Açıldı. Deskent at ama ya.
Benim egolarımın altında ezilmekten vazgeç.
Duydun? Şu alanlarda bana deskent ol.
Git kumda oyna.
Hemen dön şeye Neter Drakis. Bak yanımda. DB'si düştü Malis düştü ortada.
Neyse, çok seviye üstü bir diss oldu.
Full. Bırakma Neter'i. Malis de düştü.
Seviyeyi sona doğru düşüreceğim.
Yapma alan çek.
Merak etme.
Geldi Şimdi vur üstüne alanları, vur üstüne alanları, vur üstüne alanları.
Yo J, yo J, yo J, bitch.
Torment bas bas bas. Aldım. Topton kalmadım.
<laughs>
Tekton kan geldi. Dön Jovenna. Ortada bak Jovenna.
Gazi Osman Paşa'dan selamlar.
Dragon'la. DB'li Malis'te. Tekle şunu.
Aa.
Tekton kanı aldım. Şimdi gel şeyin üzerine gel.
Bendeler bendeler.
Patronun üzerine gel. Sabit dur. Torment tuşu bas ortaya alanları. Bas ortaya alanları. Bas bas bas.
Toplon çıktım.
Gel şimdi tezken tut, tezken tut. Bas tezken Neter Drakis. DB'li Malis'te. Tekle şunu. Tekle şunu bırakma. Full. Sonra MC Cormick.
Alan açık.
Alan aldım Toz Kağıtını.
Toplon geldi.
Şimdi vur ortaya alanları. Vur ortaya alanları. Vur ortaya alanları. Vur ortaya.
Toplon çıktım.
Siz vurun ama. Bunlar vurmadan ya. Dön MC Cormick. MC Cormick parti başkanı. DB'li Malis'te.
Kaosluyum.
Tekle.
Kaos.
Aldım bir daha.
Alan açık Feyzo.
Kürün geldi. Şimdi ortaya gel. Patronun üzerine. Torment tuşu bas alanları. Bas alanları. İyi vur alanları. Toplonka aldım.
Açtım.
Çok güzel. Dön parti başkanına dön. Parti başkanı DB'li Malis'te MC Cormick. Bırakma. Bırakma tekle. Bir daha Malis'te. Dön Neter.
Kaosluyum.
Neter Drakis. Bas tezkent. Bas tezkent Neter Drakis. Süperi düştü Malis düştü. Tekle. Neter Drakis. İçimizde. Bas alanları üstüne. Torment düştü. Bas alanları. Bas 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 bas. Dön hemen MC Cormick. Kür gelsin aldım 10K.
Çıktım.
MC Cormic'e dön. Bas Moikan'ı bas Moikan'ı kestir. Ortada bak. Dön. Kürü geldi. DB'li Malis'te. Tekle. Tekle tekle tekle.
Alan açık Feyzo.
Malis'te düştü. Kaosluyum ben.
Dur dur kanka.
Kaosluyum. Bas alanları üstüne. Torment düştü. Bas alanı. Bas alanı. Kaldırın bir daha Last Moikan. Malis'te. Tekle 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 tekle. Bir daha DB'li. Last Moikan bırakma.
Bendeler.
Full alan geldi.
Toplon.
Toplam aldım. Kür gelsin. Kür gelsin. Kanka onu atma. Sen kür at öncelik.
Gel kanka.
İkimiz atıyoruz zaten. Subside düştü. Yukarıya aldım. Teknoloji. Dön Neter Drakis. Bak sağda. Kaosluyum ben. Üstünde psikoyu bitirsene DB'li.
Açtım.
Psiko var yok. Psiko var yok. Dön üzerime. DB'si düştü. Malis düştü. Tekle şunu psiko.
Form açtım.
Bırakma. Full. Şimdi alanları hazırla ortaya. Önce Last'a vur. Last'a vur bak. Last Moikan dön. Malis'ini attım. Vur iki tane. Vur iki tane şimdi alanları vur üstüne. Torment düştü. Bas alan. Bas alan. Erken bas. Toplam K geldi.
Toplon çıktım.
Dön MC Cormick. MC Cormick yanımda. DB'si düştü. Malis düştü. Full. Tekle şunu parti başkanı. Bırakma.
Alan açık Feyzo.
Bırakma full. Last'a döneceğiz. Hazır Dön last'a. Dön last'a. Dön last'a. Kürün üstüne.
Toplu
Torment düş. Bekle. Torment düş. Bas alanı. Bas alanı. Bas alanı. Bas alanı.
Toplu çıktım.
Çok güzel. Dön last'a bir daha. Aldı DB'ni var. Last Moikan DB'ni var. Tekle. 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 Tekle bırakma. Aldım toplu K. Ölme.
Alana çık.
Şimdi Torment düştü. Bas alanı sonra last'a dön. Bas alanı last'a dön. Kürü gel DB'li Malisi. Last DB'li Malisi. Tekle. Şimdi bekliyorum. Kaos'um ben.
Toplu çıktım ben teyze.
Hemen sağdaki Neter bırakayım. Bas eskenteri. Bas eskenteri. Toplu K aldım. Bas eskenteri. Last Neter'i bırakma. Süperli. Süperli bırakma Malisi düştü.
Alana çık. Alana çık. Alana çık.
Bırakma Malisi. Bırakma. Şimdi döneceğiz Giovanna bak ortada. Beyler Giovanna bak üzerimde. DB düştü Malisi düştü.
Toplu düştü.
Giovanna. Malisi düştü. Aldım. Almadım. Toplu K. Eskent ol çık. Şimdi şey gel. Giovanna'yı bıraktık. Last'a dön. Last'a. Last last last.
Geldim abi. Toplu geldi.
Bırakma last. Aldım. Cool'u tek 10K.
Tren geldi.
Hemen Torment tuşu bas ortaya alanları. Bekle. Torment tuşu şimdi.
Açtım toplu. Açtım toplu. Bu tren geldi.
MC Colme'ye dön. MC Colme.
Encir bastılar.
MC Colme. Bunlar ya. Bendeler bak dikkat et. Açıl. Herkes eskent atsın çıksın. Eskent at çık. Eskent at çık.
Bendeler.
Aldım. Kapat. Toplu. Onlar ya. Cool'un üzerine al dön. Bana dön bekle. Kürümü aldım. Beni tut.
Abi olan batsın Angel'ın yerine doğru.
Beni tut. Beni tut. Beni tut. Beni tut. Beni tut. Ama koyayım. Bomba attı patlar. Şu kap patladı. Alanları at. Torment tuşu bas alanın üstüme. Bas alanın üstüme. Toplu 10K aldım. Ölme. Hemen kaldırdım. Çok güzel. Bir adam düştü. Dön MC Korma'ya abi. MC Korma'ya bir dön. Sakin ol.
Tık
Ortadan Last Moikan'ı hazır ol. Kaos ol. Bekle.
Toplu çıktı.
Last Moikan'a dön. Dön dön dön. DBS düştü. Malis düştü. Tekle. Tekle tekle tekle.
Alana çık öldü.
Alanlar dar. Üstüme Torment düş. At Torment. Torment düşü bas alanı. Bir daha dön Last'a. Şimdi DB dön. DB dön. DB dön. Gel buraya Neter. Bas eskent süperli Malis'i. Neter bırakayım. Tekle. Süperli Malis'i tekle. Sonra MC Korma'ya koş. Ortada DB'li Malis'i tekle. Tekle tekle tekle. Torment düşü üstüne de bas attın alanını. Vurma. Vur vur vur. MC Korma'yı.
Bırakma lan.
Bırakma. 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 Bir daha Malis'i adamı kaldırıyor.
Kaos patlamadı lan.
Last'a kes abi. Last'a kes.
Kaos patlamadı mı lan? Şimdi patladı kaos.
Çok güzel. Tamam tamam. Bu kadar ya.
Yalnız MC Cormier'in kafalığı gördünüz mü şu an?
Oğlum de şey zaten anti.
Yalnız MC Cormier'in kafalığı gördünüz mü şu an?
Oğlum de şey zaten anti.
Yalnız MC Cormier'in kafalığı gördünüz mü şu an?
Oğlum de şey zaten anti.
Gel biraz daha böyle.
Şu alanlarda da deskenti bana tut. Beyler cehenneme iki tane vuruyoruz. Last'ı döneceğiz. Bak kapatmış. Bırak onu dart dart bak solda dart dön.
User in your channel timed out.
DBS düştü. Hemen buffer'a koş. Last Moikan dön. Kürünü aldı süperli Malis. Last Moikan. Malis'e düştü.
Açtım onu çıkarayım.
Üstüne de bas alanda Torment düştü.
Toplu
Bas alanları. Kaçma abi, bas alanı. Bir daha Last Mohican. DBS düştü. Raptor tak. Raptor tak. Malis'e düştü. Kür gelsin. Gir D'den DB'ye dön.
Alan vurdu kanka.
DB'ye dön. DB'ye dön. Bir daha DB dön.
Alana çık kanka.
DB'ye dön.
Bendeler.
Torment düştü. Bas üstüne alanları. Ortaya bak. Bas. Bir daha dön Last'a. Kaldırmadı. Dön Neter'e.
Topon çıktım.
Neter'e dön. Neter bak solda.
Konum yok ona göre.
Neter dön. DBS düştü. Malis düştü. Adamı kaldırmaya çalışıyor. Dönsene abi. Bırakma. Öldü. Dön şimdi Kormi'ye. Torment düştü. Kormi'ye düştü.
Neter'e vuramadım bile lan.
Tamam bu kadar ya.
Neter'e vuramadım ha biliyorsun.
Açtım açtım devam et.
MC Kormi'ye dön. MC Kormi'ye dön. MC Kormi'ye DB'li Malis'i parti başkanı bırakma. Bırakma full. Bırakma. Devam et. Devam et. Devam et. Şimdi bana bu alanları vur. Vur alanları. Vur alanları. Vur vur vur. Bir daha devam et MC Kormi'ye. Aldım 10K. MC Kormi'ye devam et.
Topon çıktım.
MC Kormi'ye bir daha devam et. DBS düştü, Malis düştü. Bırakma. Ortada Mike Sebahattin bırakma onu. Gel şimdi bas İskender'i.
Full çıktım.
Bas İskender'i.
Sen uçtun ben uçtum, aşk mı bu söyle sevgimi?
Neter Drakes. Malis'i. Bırakma. Malis'i bırakma.
Bendeler.
Bırakma.
Ben zaten bir
Bırakma. Bırakma.
Tavuk.
Sen de aldım tek 10K.
hoştum, oynattın dengemi.
Subside attım, alan vuracaklar. Az açıl.
Macunu sohbetler, hedefsiz
Bas İskender'i çık aradan. Çık aradan. Çık aradan.
On çıktım Feyzo.
Bas İskender'i çık aradan.
şikayetler, mangaldan taş döküller.
Ben de aldım. Hemen gir MC Kormik ortada. DB'li Malis'i tekle. Tekle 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 tekle.
Nereden çıktı bu süperler?
Full. Full aldım tek 10K. Şimdi ortaya alanları hazırla. Dön diğer DB'nin Neter'e dön.
Aynı şov bu, hep aynı, hep aynı büyülü aşklar.
Neter'e dön. Neter'e dön. Bırakma üstünde bırak. Üstünde bırakma. Dön bir daha MC Kormik. MC Kormik. Parti başkanı. DB'li Malis'i tekle. Tekle tekle ortada bırakma.
Bakışlarla, süslenen
Aldım top 10K. Kür gelsin.
Neter.
Kür gelsin. Vur
yalanlara
Neter.
alanları.
tatlı soslar.
Vur alanları üstüne Torment düştü. Bas alanları. Bas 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 bas. Bir daha MC Kormik'e dön.
Şov yapma, şov yapma, fark etmez anladık seni.
Üstünde. DB'li Malis'i parti başkanı. Tekle. Tekle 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 bir daha Malis'i bırakma.
Her yerde sen vardın, taktikler bitti bitti mi?
Attım üstüne subside alan mı geldi? Dikkat et. Attım subside. Toplu 10K geldi.
Şov yapma, şov yapma, fark etmez anladık seni.
Hemen dön bufferlarına. Last Mohican ileride bak. İleride. Kürünü aldım. DB'li Malis'i tekle.
Her yerde sen vardın,
Bendeler. Kürümü aldım.
Yapmadım alana çık.
taktikler bitti bitti mi? Şov yapma, şov yapma, fark etmez
Alanları hazırla. Torment düştü. Bas üstüne alanları.
Topon çıktım
Bas üstüne alanları.
anladık seni.
Feyzo.
Her yerde sen vardın, taktikler bitti bitti mi?
Tamam açıl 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 açıl. Alan vuracaklar. Alan vuracaklar. Açıl.
Şov yapma, şov yapma,
Subside attım üstlerine. Uzalar. Aldım onu.
Direkt.
fark etmez anladık seni.
Şimdi dön bas alanları. Dön bas üzerine alanı.
Her yerde sen vardın,
Dön bas üzerine alanı. Bas bas bas.
Topon çıktım.
taktikler bitti bitti mi?
DB'ye dön. MC Kormi'ye dön. MC Kormi'ye dön. Aldım top 10K. Desken vur. Desken vur. Hemen dön Last Mohican yanımda bak. DB düştü Malis düştü. Uza dikkat et. Aldım top 10K. Çok uzaklaşmış. Hemen dön bas alanları ortaya. Torment düştü. Bas alanları. Bas alanları. Aldım top 10K. Ölme. Ölme.
Sen uçtun ben uçtum, aşk mı bu söyle sevgimi?
Bir 10K daha tutun. Hemen dön ortada şeyim MC Kormik. Parti başkanı.
Ben zaten bir hoştum, oynattın
DB düştü Malis düştü. Tekle. Tekle aynı anda dön. Aynı dön.
Topon çıktım ben.
Full. Ben de kürümü aldım.
dengemi. Macunu
Alana çık Beyzo.
Tamam.
sohbetler, hedefsiz
Feyzo nerede?
Tamam tamam. Deskent at.
şikayetler, mangaldan taş döküller.
Herkes deskent atsın. Herkes deskent atsın. Dön. Dön şey. Never never şey. Neter Drake.
Nereden çıktı bu süperler?
Süper Malis. Full. Şimdi alanları vur ortaya. Torment düştü.
Aynı
Bas alanları.
Topon
şov bu,
Bas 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 bas.
çıktım Feyzo.
hep aynı, hep aynı büyülü aşklar.
Ben de aldım. Almadım. Şimdi aldım. Onlar da düşecek. Devam et. Dön MC Kormik. Ebeli Malis ortada. Tekle abi. Tekle tekle tekle. Full. Full.
Bakışlarla
Sonra şeye dön.
Alana çık, alana çık.
Alanları bekle açıldım.
süslenen yalanlara tatlı soslar.
Şimdi Torment düştü. Bas alanları. Bas alanları.
Topon çıktım.
Tamam.
İkinci torment atacaklar. Şimdi aldım 10K.
Şov yapma, şov yapma, fark etmez anladık seni.
Ölmedi. Hemen dön MC Kormik. DB'li Malis. Üstüne üstüne üstüne.
Her yerde sen vardın,
Oyna oyna oyna. DB'li Malis'te
Alana çık, alana çık.
taktikler bitti bitti mi?
Tekle tekle tekle.
Şov yapma, şov yapma, fark etmez anladık seni.
Bırakma. Çık çık çık. Neter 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 geliyor. Dön netere, dön netere, bırakma.
Her yerde sen vardın, taktikler bitti bitti mi?
Aldım. Malisi. Malisi Malisi Malisi.
Şov yapma, şov yapma, fark etmez anladık seni.
Tamam. Bu kadar ya. Dön hemen Z'ye gir. Mayıs'ı tekle tekle tekle.
Her yerde sen vardın, taktikler bitti bitti mi? Sorun çok, yorum yok.
Abi ben burada altı
Sorun çok, yorum yok.
almışken ya.
Burnu geldi buradan buraya. Sonra bir tane daha koydum baba. Burnu tam tur yaptı, eski yerine geldi.
Bravo Tur abi. Gerek fiziksel gerekse mental açıdan gerçekten çok iyisin.
Sonra bunun abisi geldi baba. Dedi ki ne? Kardeşimi dövmek kolay. Gel benle kapış istersen dedi, erkek sen.
Vay be.
Adam da izliyor.
MC Kormi'yi oyna.
Abi son verelim, sonra normal PK'mızı zaten çıkalım.
MC Kormi'yi oyna. Hadi hadi MC Kormi'yi oyna. Ortadaki buffer'a dön. Last Moikan. Dön. Last Moikan. Hadi alanlarda vur üstüne. Torment düştü. Bas alanın üstüne.
Kiraz aldım dikmeden, Halimem dallarını bükmeden, Halimem dallarını bükmeden.
Bas bas bas. Aldım o kan. Kür gelsin. Kür gelsin. Hemen dön şimdi Z'den Pisco. Bak sağda kız var yorum. DB'li Malis'e. Yanında erkek var yorum. Malis'e düştü. Aldım.
Bir armağan ver bana Halimem, ben gurbete
Bendeler diyorsun. Sabit duruyorsun ya. Nesin?
Abi kırmadım
Ve
gitmeden.
ben de küremi
Halimem ben gurbete gitmeden.
toplu 10K aldım. Dön bir de bir DB'ye dönseniz. Alo.
Tombalacık Halimem kaş başına gel.
Cana dönecekler. Dikkat et.
Ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel.
Hemen MC Kormi'ye dön. MC Kormi'ye dön. Şimdi alanları vur üstüne.
Tombalacık Halimem kaş başına gel.
Torment düş. Bas alanları. Last Moikan sağdakine dönecek.
Ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel.
Eskenter'i tut. Neter'e dönüyoruz. Hazır ol. Bas Eskenter'i Neter'e dön. Süperli Malisi. Sağda. Bırakma. Yanındaki Last'a dön. Yanındaki Last'a dön. Alan vuracak. Alan vuracaklar. Aldım 10K.
Popon çıktı.
Tamam. Şimdi dön bas alanları ortaya üstüne. Bas alanları Torment'te. İyi vur alanları. İyi vur alanları. Düşer. Hemen dön ortada Last Moikan. Bırakma. DBS düştü. Malis düştü. Tekle. Tekle onunla aldım.
Alana çık Eldo.
Bekle kanki. Kür gelsin. Kür gelsin. Şimdi vur üstüne alanları. Torment düştü. Bas alanları. Aldım toplu 10K.
Popon çıktı.
Onlar da düşecek. Gir Z'den. Gir Z'den Pisco. Bırak solda bak Pisco. DB'li Malis.
Ya MC Komi desene.
Oy. Oyna Pisco diyorum ya. Oynasana abi. Öldü. Gel şimdi Neter'e. Bak adam kaldırıyor. Gel Neter'e yanımda. Bas Esken.
Ocak başında kaldım Halimem ince fikire daldım.
Bas Esken. Bas Esken. Süperli. Bırakma Torment'e düştü. Bırakma.
Halimem ince
Alan vuracaklar, dikkat et. Hemen dön MC Kormi'ye.
Açtım.
fikire daldım.
Aldım toplu 10K. Gel şimdi MC Kormi'ye. Parti başkanı devam et.
Kapılar açıldıkça Halimem seni
Deskentleri bir daha tut. Bas Eskent.
Geldi.
geliyor sandım.
Mana dizi bitmene ya.
Halimem seni geliyor sandım.
Bırakma Last Moikan'a dön ortada. Dön Last Moikan'a. DB'li. Kürünü almadım.
Alçaklara kar yağıyor üşümedin mi?
Malis'e düştü. Bas, bas üstlerine alanları. Bas üstlerine alanları. Bas üstlerine alanları.
Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Aldım 10K. Oyna. Attım subside, hemen dön ortada Atakır. Mayıs'ı bak. Mayıs'ı DB'li Malis'i ortada sabit.
Alçaklara kar yağıyor üşümedin mi?
Sabit oyna.
Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Tekli onunu aldım. Alanlar açıldı. Şimdi bas alanları üstüne. Torment düştü. Bas alanları. Bas. Hemen gir cehennem DB'li Malis'i.
Kaos, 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 kaos.
Tekli onunu aldım. Attım subside. Açıl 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 açıl. Deskenter'i tut. Bas deskent netere dön. Bas deskent netere dön. Kür gelsin kanka. Full. Bırakma sağda full.
Süperliyim, Alana çık.
Şimdi gel.
Kaos şey galiba.
MC Kormik burada bak. Alan vuracaklar. Aldım toplu 10K.
Popon çıktı.
Aldım aldım MC Dön. MC Kormi'ye oyna oyna bırakma DB'li Malis'i. Gap patladı. Alanları hazırla ortaya. Alanları hazırla ortaya. Gel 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 gel. Ortaya dön. Torment düştü. Bas ortaya alanları. Bas ortaya alanları.
10 çektim.
Aldım. Tekton kan aldım. Dön Last Mohican seri bir şekilde. Last Mohican süperli. Tekle süperli.
Kül aldım hendekten, Halimem hekim
Beni tut, beni tut, beni tut.
Arda adama bir 10K al kanka.
gelir
Öyle dön.
Aldım aldım.
devrekten. Halimem
10 çektim.
Alan vuracaklar, dikkat et.
hekim gelir devrekten.
Subside attım. Bırakma netleri. Bırakma netleri.
Hekim buna neylesin, Halimem yangınımız yürekten.
Toplu 10K aldım. Burayı ters rakip bak. Solda solda gel. DBS düştü. Kap patladı. Koş Last Mohican. Koş Last Mohican aldım tekrar. Durma durma durma.
Halimem yangınımız yürekten.
Şimdi üstüne bak. Quantro'nun üzerine Torment düşü bas alanlar ortaya. Bas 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 bas.
Algın mısın Halimem, baygın mısın gel.
Aldım 10K. Gir hemen Z'den. Z'den gir. Dart var. Yürü. DB'li Malis'i tekle.
Hiç haberin gelmiyor, dargın mısın gel.
Ortada bak tekle. Hemen Z'den vur Pisco sağda. Pisco Pisco Malis'i bırakma.
Algın mısın Halimem, baygın mısın gel.
Hemen gel ortaya MC Kormik parti başkanı. Seri oyna seri oyna seri oyna. Bırakma DB'li Malis'i.
Hiç haberin gelmiyor, dargın mısın gel.
Hemen dön. Cehennem. At ona.
Adama bir koydum baba. Omzu geldi buradan buraya. Bir tane daha koydum baba. Çene indi buradan buraya. Sonra baktık adam daha güzel oldu baba. Vallahi eskisinden daha güzel oldu. Öylece bıraktık.
Çok haklısın Tur abi. Gerçekten, gerçekten bir gün boş vaktim olsa bana da iki tane koyabilirsin ya. Çok iyi olur yani.
İnşallah baba, kader kısmet, bakacağız.